Anne ben hazırım, hadi gel. Geldim Canan, geldim. Erken çıkalım, erken gelelim kızım. Hayırdır anne, nereye gidiyorsunuz? Şakir, Canan'la birlikte bayramlık bakmaya gidiyoruz. İstersen sen de gel. Yok anne ya. Ramazan Ramazan ne işimiz var şimdi? Siz de gitmeyin bence. İnternetten söyleyin olsun bitsin. Aa, unutuyorsun herhalde. Hani bir keresinde söylemiştik de elimizde patlamıştı. Yok yok, bu sefer tutacağım, ölçeceğim, biçeceğim, ona göre alacağım. Peki anne, tamam, siz bilirsiniz. Akşama ne yiyeceğiz peki? Merak etme oğlum, ben her şeyi planladım, ayarladım. Hadi Canan, acil çıkmamız gerekiyor. Geç kalmayalım. Görüşürüz Şakir. Aa, koskoca evde kaldım yalnız başına, görüyor musun şimdi? Necati abiye mi gitsem acaba? Babam da yok. Neyse, en iyisi televizyonu açayım. Paşa paşa oturayım. Hatta tüm koltuk bana kaldığına göre güzelce yatayım. Canan niye durdun kızım? Ay anne ya, biraz parkta eğlensem mi acaba? Ne zamandır da gelmemiştim, canım çekti. Aa, olmaz kızım. Geç kalırız yoksa yemeğe yetişemeyiz. Hem bu sayede daha çok elbise bakarız, daha çok model deneriz. Hadi yürü yürü. Ama anne ya, üf. Benim duyduğumu sen de duydun mu Ercan? Neyi patron? Kuş cıvıltılarını mı? Hakikaten harika. Kulağa çok hoş geliyor. Ercan ne kuşu ya? Kuş zaten senin yanında, görmüyor musun? Kadriye Hanım'ı diyorum. Alışverişe çıkıyorlarmış. O zaman biz de peşlerinden gidelim, ne dersin? Patron ne yapacağız onların peşlerinden gidip? Biz de mi alışveriş yapacağız? Yoksa bana bayramlık mı alacaksın? Ercan ne diyorsun ya? Zaten şimdiye kadar bir iş beceremedik. Diyorum ki hani biz geçenlerde seninle birlikte mağaza açmıştık da hiç kimse gelmedi ya. Onların gideceği mağazaya kötü bir koku sıkalım. Ondan sonra da çıkışta da bizim dükkanın reklamını yapalım. Böylece müşteri çekmiş oluruz. Nasıl? İyi fikir ama değil mi? Patron bu kadar katakulliyi nasıl beceriyorsun? Hiç anlamıyorum he. Gerçekten bak. Anlama zaten Ercan. Yanımda durman yetiyor. Hadi yürü. Bak uzaklaştılar işte, gördün mü? Çabuk ol. Ay anne. Ne kadar güzel bir mağazaymış burası böyle. Nereye bakacağımı şaşırdım vallahi. Sorma Canan, sorma. Hadi dağılalım ve herkes kendine en güzel olan kıyafeti bulsun. Ben hemen şuradakilerden başlıyorum. Ay inanmıyorum ya. Bu kadar güzel elbiselerin bir arada bulunduğu bir mağaza. Hayal gibi gerçekten de. Mesela şuradaki yeşil bolero bana olur mu? Olur olur, neden olmasın?
Bir de şu beyaz etek. İkisi birbiriyle çok uyumlu olur. Anne, sen hangisini beğendin peki? Vallahi Canan, benim favorim şurada tam ortada duran rengarenk elbise. Tam arkanda baksana. Bu mu anne? Ay pek güzelmiş gerçekten. Hadi o zaman herkes kendi beğendiğini denesin ve gelsin. Bak arkanda da dev ayna var. Beğenir alırız. Tamam Canan, katılıyorum. Aynen, bilmukabele. O zaman ben deneme odasına gidiyorum. Patron, tam olarak hangi elbisenin üstüne sıkıyoruz? Ercan ya. Şöyle umumi olarak hepsinin üzerine gelsin yeter işte. Hazır ortalık sakinken elimizi çabuk tutmamız gerekiyor. Hadi hala ne düşünüyorsun? Tamam patron. Şöyle hepsinin üzerine fısfıslıyorum. Tamam mı? Artık kaçabilir miyiz? Hadi Ercan, hadi topukla. Tamam patron. Ay kafaya bak ya. Beğendiğim elbiseyi almadan gitmişim deneme odasına. Hadi gel bakalım güzel elbise. İşte şimdi oldu. Anne ben geldim. Ay ben de geldim Canan. Nasıl olmuşum? Ben çok beğendim. Sen beğendin mi? Evet evet anne. Gerçekten bayrama yakışır. Harika elbise seçmişsin. Peki benimki nasıl olmuş? Seninki de çok güzel olmuş Canan. Bence hiç başka elbiselere bakmayalım. Bunları alalım hemen çıkalım. Ne dersin? İyi olur iyi olur da anne. Burnuma garip bir koku geliyor. Sana da geliyor mu? Evet ya. İlk giydiğimizde güzel güzel kokuyordu. Ama şimdi değişik, çirkin bir koku var. Neyse ya boş ver. Dışarıdan geliyordur herhalde. Hadi biz ödememizi yapıp elbiselerimizi alıp hemen çıkalım. Tamam anne. Ay hiçbir elbisemi bu kadar çok beğenmemiştim doğrusu. Ay bir dakika. Bir de kendime aynada bakacağım. Çok güzel olmuşum ben ya. Süper gerçekten. Ay anne, yemekler yetişmeyecek diye çok korkmuştum vallahi. He. Olur mu hiç öyle şey Şakir? Ben ayarlamıştım. Sen hiç merak etme. Vallahi Şakir, senin kadar ben de çok korkmuştum. Allah'tan yetişti. Oo, yemekler mis gibiydi Kadriye. Ellerine sağlık. Tamam Necati. Fazla konuşmasan iyi olacak. Şimdi işiteceksin yine azarı. Aa, çocuklar, bu televizyondaki Akbaba Kürşat değil mi? Sıradaki haberimiz A V M'deki bir mağazadan sevgili seyirciler. Akbaba Kürşat ve ekibi mağazada elbiselere zararlı bir parfüm sıkarken yakalandılar. Açıklamalarında her ne kadar kötü bir niyetimiz yok deseler de sıktıkları parfüm maalesef elbiseleri yakın bir zamanda kullanılamaz hale getirecek. Eğer bu mağazadan alışveriş yaptıysanız uzmanların görüşüne göre elbiseleri yıkarken çamaşır suyu kullanmanız yeterli olacaktır.
Nasıl yani ya çamaşır suyuyla yıkamak? Anne, bugün siz de alışverişe çıktınız. Yoksa bu mağaza sizin gittiğiniz mağaza mıydı? Aa, ama nasıl olur ya? Evet evet, bizim gittiğimiz mağaza. Ve oradan hem Canan'a hem bana kıyafetler aldık. Durun size de göstereyim. İşte benim elbisem bu. Canan'ın da beyaz etek ve yeşil bluzu. Ama bunları çamaşır suyuyla yıkarsak kıyafet diye bir şey kalmaz ki ortada. O zaman ne yapacaksınız? Eski kıyafetlerinizi bayrama giyeceksiniz. Necati yandın oğlum sen. Niye cevap veriyorsun ki? Ama, ama ben bu elbisemi çok sevmiştim. Hayır. Anne, belki birkaç kez yıkayınca da zararsız hale gelir. Ne dersin? Anne. Remzi, biz ne zaman bayram alışverişe çıkacağız? Bayramda bayramlıksız kalacağız vallahi. He. Aman Necati, çıksan da bayramlıksız kalıyorsun, çıkmasan da. En iyisi paramız cebimizde kalsın. Boş ver. Doğru söylüyorsun Remzi. Atıştırmalık ne vardı Remzi? Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalına Ramazan coşkusuyla birlikte hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk da dış ses. Şimdi de çerçeveye mi hapsolduk? Evet Canan, aynen öyle. Ramazan geldi, hoş geldi. Baklava tepsisi boş. Gelecek mi gelmeyecek mi ona bakacağız. Peki dış ses, buradan çıkmamız için bu sefer ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar size müthiş bilmeceler hazırladım. Bildiğiniz takdirde bu çerçevelerden ayrılabilirsiniz. Ama dış ses, Remzi yok. Remzi nerede? Ben Remzi'siz hiçbir bilmeceyi bilemem ki. Necati panik yapma, sakin ol. İyi iyi düşünün. Güzel güzel karar verin arkadaşlar. Bakalım bu green screen çerçevesinden ilk kim çıkacak? Ay çok heyecanlandım dış ses. Hadi o zaman sorular gelsin. Ramazan'da hangi et orucu bozmaz? Evet, cevapları alayım. Beyaz et diyeceğim ama dış ses. O da tavuk eti. Olmaz. Oruçluyken hiçbir şey yenmez ki. Şakir sen ne diyorsun peki? Ay kırmızı etten köfte patatesi çok severim ama o da bozar. Aslında ben de kebap falanı severim ama beyaz eti de tercih ederim ara sıra. Ama e, o da orucu bozar. Acaba hangi et orucu bozmaz? Hayır bilsem vallahi onu yiyebilirdim yani. Madem ki bozmuyor. Lüpür lüpür indirirdim mideye.
Tabii ki de niyet.
Evet arkadaşlar. Tabii ki Ramazan'da niyet etmek orucu asla bozmaz. Hatta oruç tutmanın farzlarındandır. Hay Allah da ses ya. Hiç aklıma gelmemişti. Hakikaten annem sahura kalkar kalkmaz hemen niyet eder. Sonra unuturum diye. Hatta bir daha bir daha yatana kadar niyet eder. Evet arkadaşlar, ikinci bilmeceniz geliyor. Güm güm eder kapımda, uyandırır sahurda.
Bir dakika bir dakika, ben bunu biliyorum. Ramazan davulcusu. Çünkü uykuda bile olsa güm güm deyince hemen fırlar kalkarım. Yoksa aç kalırım. O yüzden Ramazan davulcusu benim için çok değerlidir. Evet Necati, bildin. Arkadaşlar bir kuralı hatırlatmayı unuttum. Her bilmeceyi bilene birer tane harf vereceğiz. Elma kelimesini tamamlayan oyunu kazanmış olacak. Elmanın ilk E'sini Necati'ye veriyoruz. Üçüncü bilmeceniz geliyor. Açın küpün ağzını, kaplasın memleketi, getirsin bereketi. Bilin bakalım bu nedir? Küpün ağzını derken küpün içerisinde yemekler var o zaman. Canan çabuk düşün. Ne olabilir bu? Buldum buldum. Bence bunun cevabı Ramazan. Evet, ikinci E'yi bizden Canan alıyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar Kral Şakir'den bir tane tabelamız var. Onun üzerine Necati, Canan ve Şakir'in isimlerini yazdık. İlk E'yi Necati ve Canan aldı. Bakalım oyunumuz nasıl devam edecek? Ve bilmecemiz geliyor. Gökyüzüne saç koydum, cümle alemi aç koydum. Bilin bakalım bu nedir? Ay ben zaten Ramazan'da çok aç kalıyorum. Tövbe tövbe, onu da söylemeyeyim yani. Oruç tutunca aç kalıyorum denmez ki. Pardon, özür dilerim. Beni aç koyan ne olabilir acaba? Bir dakika bir dakika, ben buldum. Necati abiyi aç koyan tabii ki oruçtur arkadaşlar. Evet. Şakir de bildiğine göre ilk E'sini veriyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle.
Ve sıradaki bilmecemiz geliyor. Ağzımı tuttum, kalbimi açtım, ezanı duydum, orucumu açtım. Bilin bakalım bu nedir?
Sahura kalkmak.
E ağzımızı tuttuğumuza göre oruç tutuyoruz demektir. Ağzımızı açınca ne oluyordu? Ay sofrayı kuruyorduk hani. Ne deniyordu ona? Harika akşam yemekleri pişiyor. Annem hiçbir gün olmadığı kadar sofraya özeniyor. Salatalar, tatlılar, içecekler. Hiç ben bunu bilmez miyim? Tabii ki iftar zamanı. Evet, Necati'yi tebrik ediyoruz. Ve Necati'nin L harfini veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok iyi gidiyorsunuz. Ve sıradaki bilmecemiz geliyor. Kalkan gibi korur, bedenim sağlık bulur. Bilin bakalım bu nedir? Bir dakika bir dakika, ben bunu biliyorum. Kalkan gibi koruduğuna göre, sağlığı da yanında geldiğine göre oruç. Evet arkadaşlar, Canan'ın da L'sini hemen yazıyoruz. Ve işte bilmeceniz geliyor. Hem uzun hem eğlenceli, camileri doldurur bir Ramazan neşesi. Bilin bakalım bu nedir? Camileri doldurduğuna göre ne zaman dolar? Tabii ki teravih namazında. Ay ben de babamla birlikte çok giderdim ama maalesef korona var diye artık evde kalacağız. Arkadaşlar Canan'a bir tane M harfi geliyor.
Yalnız arkadaşlar Canan'ın sadece bir harfi kaldı. Haberiniz olsun. seksen yıla bedelim, Ramazan'ın incisiyim. Bilin bakalım bu nedir? seksen yıla bedel mi? Yani bir gece bu kadar değerli mi? Bir dakika bir dakika ben bunu da biliyorum. Kadir Gecesi. Ama hayır ya. Ben de biliyordum vallahi bak. Canan benden önce davrandı. Canan elmayı bitirdin. Ve yarışmayı sen kazandın. Evet arkadaşlar, Necati'nin de söylediği gibi yarışmayı kazanan Canan oldu. Ve Canan'ın A harfini de hemen veriyoruz. Ve arkadaşlar Kral Şakir yazı tahtasında da gördüğünüz gibi Necati'nin iki harfi, Şakir'in ise üç harfi kaldı. Yarışmayı kazanan Canan oldu. Canan, seni tebrik ediyoruz. Ve senin de Ramazan'ını kutluyoruz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. İzleyenlerin birçoğu zaten abone değil. Lütfen hemen tuşlar mısınız? Ben de hepinizin Ramazan'ını kutluyorum. Bir dakika ya, daha sahura bir sürü yemek yapmam lazım. Hoşça kalın.